Evet arkadaşlar, merhabalar. Çoktandır bir intersia desen istiyordunuz. Şu an basit düzeyde bir intersia desen anlatımım olacak. Yine free color kullanacağım. Ağırlıklı paint color da kullanılıyor yine intersia desenlerde. Basit düzey anlatacağım. Siz bunun üzerine isterseniz geliştirebilirsiniz. Farklı kombinler yapabilirsiniz kendinize. Manuel bir çizeceğim. Manuel çizdiğim intersia'yı sonra package'e çevireceğim. Siz de manuel olarak kafanızda tasarladığınız örgüleri bu buna göre package'e çevirebilirsiniz. Desenimizi bir inceleyelim. Tek plaka önde örgü bir e, desenim var. Bunun işte belirli sırasında e, solda ayrı bir renk, yine sağda ayrı bir renk mekikle örmek istiyorum. Buna göre de bir intersia desen hazırlayacağım. İlk başta öreceğim bu iki rengin bir örneğini alıyorum buraya. İlk sırasını alıyorum. Burada size bir basit intersia nasıl çizilir manuel olarak onu bir anlatacağım. Evet. Şimdi örneğin gövde örgüm iki nolu mekikli olsun. iki yüz iki üç nolu mekikli örmek istiyorum. iki yüz kaç bu da bir bakayım. Ha pardon, iki yüz yirmiyi üç nolu mekikli örmek istiyorum. iki yüz ikiyi de dört nolu bir mekikle örmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Şimdi sol tarafı dört nolu mekikle öreceksem eğer ilk başta bu kısmı, sonra üç nolu mekiği şuraya yazıyorum. Kafa solda olarak düşünüyorum. Makinenin e, semeri solda. Mekik sol, mekikler soldan sağa doğru ilerleyecek. İlk başta arkadaşlar ilk sırada bana uzak olan kısmın mekiğini götüreceğim. Bu bir kuraldır. Yani yakın kısmın mekiğini değil, e, uzakta olan e, rengimin örgünün mekiğini ilk başta göndereceğim. Yalnız bu mekiği iki yüz yirmi nolu rengin olduğu kısımda örmek istemiyorum. Bunu ne yapmam lazım? Arkada gizlemem lazım veya önde nopen örgü vererek daha sonra oradan ipliği kesip çıkartarak ön plakada gözükmesini önleyebilirim. Ben burada on altı ve önde nopen, yani atlama ve önde nopen kullanarak iki yüz yirmi nolu satırda gözükmesini istemeyeceğim. Daha sonra bu kıs-, bu kısmı e, keserek, e, kumaştan çıkartarak kumaşta gözükmemesini sağlayacağım.
Bunu sağa doğru geldim. Nereye kadar? iki yüz yirminin bitimine kadar mekiğimi getirdim. Sonra ne yaptım arkadaşlar? iki yüz iki olan yerde de önde örgü örmesini istiyorum. Şu şekilde mekiğimi en sağa getirdim. Geldim dört nolu mekiğime. Bunu da iki yüz yirmi olan kısımda önde örgü örecek şekilde getiriyorum. Ve iki yüz yirminin bittiği yerde durduruyorum. Çünkü bu tarafta örmeyeceğim. Şu an e, ilk sıramı tamamladım. üç nolu mekiğimi iki yüz yirmi nolu kısımda önde nopen tutturarak getirdim. Daha sonra da iki yüz iki olan kısımda düz örgü ördürdüm. dört nolu mekiğimi de iki yüz yirmi olan renkte normal önde ördürdüm. İlk sıram tamamlandı. Mekikler de sağ tarafta. Şimdi sola doğru gideceğim. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Yani şundan bir sıra daha öreceğim. Şöyle biraz yukarı alayım bunu. Şu ilk sıram olsun. Burayı ördüm şu anda. Buna bir sıra daha ekleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi ikinci sırayı nasıl öreceğim? Bu sefer arkadaşlar semer sağda olduğu için bana uzak olan kısmı, yani iki yüz yirmi nolu rengin öreceği meki ilk başta örüyorum. Yani dört nolu mekiği buradan e, sola doğru ilk başta bunu ördürüyorum. Daha sonra da bana yakın olan iki yüz iki nolu rengin örgüsünü önde ördürüyorum. Yine mekiklerini şu sol tarafa koyuyorum. dört nolu mekik, üç nolu mekik. İsterseniz şuraya semer yönünü de yazayım. altı sağa gitti. Sonra yedi sola. Şimdi tekrar sağ tarafa çift sistem gideceğim. Bu sefer sağa giderken yine bana uzak olan kısım iki yüz iki nolu rengin önde örgüsünü yapıyorum. Şu şekilde. Daha sonra bana yakın olan kısım, semere yakın olan kısmın mekiğini ördürüyorum. üç ve dört. Şimdi kaç sıra oldu burada? Sağa gittim bir sırayı ördüm. Sola gittim bir sırayı ördüm. Sağa gittim bir sırayı daha ördüm. Buna bir sıra daha ekliyorum. Şu an üç sıra bu rengi ördüm.
Şimdi arkadaşlar bunu devam ettirebilirim. beş sıra, altı sıra, sekiz sıra, on sıra, kaç sıraysa artık. Şu başlangıcımı yaptıktan sonra şu kısım benim tekrar kısmı olacak. Mesela bundan kopyalayıp üstte bir tane daha aldığımda şu kısım, o zaman bir sağa bir sola buna iki sıra daha eklemiş oluyorum. Yani iki sıra daha örmüş oluyorum. Ekledikçe iki sıra ekleyeceğim. Kaç tane örmek istiyorsam. Bunu manuel olarak bu şekilde çizebilirim. Tabii ne kadar eklersem ekleyeyim en son benim semerim nerede kalacak? Sağ tarafta kalacak. Sağ tarafta kalacak. En son sırayı da ördürmek için ne yapacağım arkadaşlar? En son sırayı bir sırayı ördürmek için yine e, dört nolu mekiğim, ben bana uzak olan mekiği ördüreceğim. Şu şekilde sola doğru. üç nolu mekiği de arkadaşlar buradan ortaya getirip tekrar eğer bu mekiği ben şeyde kullanacaksam, ee, ne derler o? Bunun devamında kullanacaksam bunu normal düz örgü devam ettirebilirim. Şurada e, birde bir ördürüp tekrar sağa birde bir ördürüp hani burada smooth örgü dediğimiz örgüyü yapabilirim. Şu şekilde. Şu şekilde. Ulan şurada bir seçim olsun. Bu şekilde devam ettirebilirim. üç nolu mekikle kaç sıra gitmek istiyorsam. Şöyle. Eğer üç nolu mekikle devam etmeyeceksem, alttaki mekikle devam edeceksem ne yaparım arkadaşlar? Yine e, geriye alayım. Burayı aynı şurada nasıl buraya getirdiysem, buraya getirdiysem burada da arkadaşlar e, götürebilirim. Şöyle. Evet. Burada bir tane almışım.
Bu çıkış işlemlerini ben hani kendi kumaşıma göre, yani o mekiği nerede kullanacağım mı kullanmayacağım mı, sağda mı bırakacağım, solda mı bırakacağım, ona göre e, ne olacak arkadaşlar? E, değişecek. En sonunda şu yedi nolu semeri sola alıp bu mekiklerin çıkışını sağladım. Bu şekilde ana temel örgümü hazırladım. Mekiğimi sağda kullanacağım üç nolu mekiği aldım. Örgümü devam ettirdim. En sonda çıkarken bu şekilde gönderdim. Şu on birleri arkada da tutturma yapabilirim. Hani arka plakam boş şu anda. Arkada tutturup bırakabilirim. Sonra düşürme de yaptırabilirim. Aynı şekilde girişte de aynısını yaptırabilirim. Bu artık benim tercihime kalmış bir şey. Ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi gelelim. Biz bunu package'e nasıl çevireceğiz? Zaten arkadaşlar benim package rengim şunlarda. Free color'la yapacağım ben bunları. Şu rengimle. Free color'la aldım. Desenimin iki altına bunu yerleştirdim. Soldaki mekikleri alayım kullanmak için. Şöyle aşağı koyayım. Şurayı da sileyim. Evet, burayı da sileyim. Bu kısım için fonksiyon çubuklarını çağırıyorum. Şu şekilde. Şurada bir nolu rengi kullandım. Şurada da iki nolu rengi kullandım. Burada arkadaşlar şunu es geçtik. Şimdi biz e, onu da anlatayım. Dördüncü ve üçüncü mekik e, bu dört solu üç sağ ördüğü zaman şu birleşme noktalarında eğer ben bu şekilde bırakırsam burada e, mekiklerin birbiriyle bağlantısı olmadığı için o kısım açık kalır. Burası açık kalır. Buranın açık kalmasını istemiyorsam, kumaşın bir bütün olarak olmasını istiyorsam şuralara birer ne vereceğim arkadaşlar? E, nopen vererek bu kumaşların, e, mekiklerin birbirine tutunarak e, kumaşın bütün halde gözükmesini sağlayacağım. Bunu da unutmayalım. Şu kısmı almıştım. Bu kısmı mekikte kullanacağım dedim şöyle. Çünkü mekikleri bu şekilde vermiştim. Tamam.
Ondan sonra şu on bir on ikileri kullanacağım arkadaşlar. Mesela sağa giderken bu on biri kullandım. Sola giderken on ikiyi kullandım. Yalnız sağa giderken aynı on biri kullanmayacağım. Farklı bir sağ kullanmıştım buraya. O yüzden on üç vereceğim. Bunu iki kez tekrarlamışım. Bu kısmı silebilirim istersen. Bir kısmını şöyle fazla yapmışım size göstermek için. Evet. Şuradan. bir, iki, üç. Evet. Sağ, sol. Bu devam edecek. En sonunda bitiş için de buraya on dört veriyorum. Güzel. Şimdi iki tane rengim olduğu için birinci rengim, ikinci rengim verdim. Bu tamam. Buraya boy raporunu vereceğim ama boy raporu şu an buraya on bir, on iki, on üç, on dört verdiğim için herhangi bir anlam ifade etmiyor. Buraya burada dört renk kullandığım için buraya dört nolu rengi veriyorum. Buradaki rengin rakamsal olarak bir boy raporuna etkisi yok. Rakamı mesela beş veriyorum, altı veriyorum fark etmez. Sadece şurada dört tane farklı R birde renk kullandığım için buraya dört nolu rengi veriyorum. Yine sol taraftan hizalanmasını istiyorum. Yalnız arkadaşlar şuraya gelelim. Şu tam göbekte şuranın olmasını istediğim için birleşme noktasında buradan şu nopenlere dalacak şekilde buralara sıfır veriyorum. Buraları sabitliyorum yani. En raporu vermiyorum şu kısma. Evet. Ondan sonra buraya tabi ilmek ayarı vereceğim. İşte altı nolu ilmek ayarım olsun. Bu şekilde. İşte may basacağı vereceksen may basacağı ayarı. İşte çekim ayarı vereceğim. Bu bayağı geniş gözüküyor. Evet, buranın yine çubuklarını ha, sol taraf herhalde az geldi. Burayı biraz büyütelim. Yetmeyecek.
Tamam, şimdi oldu. En son sırasına da kumaş enimi veriyorum. Örgü enimi. Evet. Yine package dışında buralara ayar verebilirim. Şuraya iki nolu iki vereyim. Farklı mekikler olsun. Buraya da yine iki nolu mekikten devam etsin bittikten sonra. Yine buraya ayar vermiyorum. beş nolu ayar olsun diye geldim. Buraya da işte üç nolu çekimi veriyorum. Evet. Şurayı da biraz sağa doğru açayım. Boşluk olsun. Tamam. Şimdi package'imi seçiyorum buradan. Evet. Daha sonra paketimi seçiyorum. Serbest renk. Evet, buraya çalıştır dediğimde arkadaşlar böyle bir şey oluştu. Oldu mu? Olmadı. Neden? Neden? Çünkü ben şuraya boy raporu verdim ya on bir, on iki, on üç. Onu buraya da vermem lazım. Evet, ilk sıraya on bir veriyorum. Sağa gelişi. Sonra on iki ve on üç nolu sağ ve sola tekrarlarımı yapıyorum. on iki, on üç. Evet, son sıraya da on dört nolu meki şey, e, e, rengi veriyorum ki sol çıkışı sağlasın. Tamam. Şimdi geliştirmeden desenimi şimdi seçiyorum ve patlatıyorum. Evet, şimdi oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan hemen çubuk yönü de çağırayım. Evet. Sola giderken en son iki nolu mekiğimle ördü. Daha sonra şurada önde nopen sağ üç ve dördüncü mekiğimle getirdi. Sonra sol sağ sol sağ şeklinde. Ha, şurada şeyi unutmuşuz biz. Yani çift sistem yapmadı. Neden? Bu arada böyle ufak hatalar da hani e, Daha doğru şeyleri yapmamızı sağlıyor. Bazı unuttuğumuz şeyler hani e, şuraya sağa giderken çift sistem, sola giderken çift sistem olsun diyorum şöyle. Çift sistemini koyacağım. Yine şurada da tabii çift sistemlerim var. Tamam. Şimdi tekrar package'imi seçiyorum. Evet, şimdi bakalım. Şuradan çubuk yönlerimi de çağırayım. Evet, bakın çift sistemi de getirmiş. Sağa giderken, sola giderken, sağa giderken, sola giderken almış. En son burada da yine arkada tutturduk. Şu üç nolu meki, sonra iki nolu mekikle devam edip, edip bitirdik. Evet, bu şekilde intersia desenler hazırlayabiliriz. Prosesini de yapalım. Prosesini de yapalım. Mekiklerimiz, şuraya iki nolu mekiği verelim. üç dört nolu mekiklerimiz. Tamam. Şunları mekiklerimizi aktif hale getirdik. Şuraya da kısa bir şey yapalım. Renk int diyelim. Tamam. Çalıştır dedik. Yes dedik. Prosesini de yaptı. Benzetim de açtı. No error found dedi. Denetle dediğimizde evet. Bu şekilde arkadaşlar getirdik. Düz örgümüz daha sonra burada intersiyamızı yaptı. Bakın şuralarda nopenlerimiz var görüyorsanız. Bu nopenler iki meki ne yapıyor buraya? Ee, bu şekilde arkadaşlar e, desenler oluşturabilirsiniz. Bir de mesela <laughs> şimdi şunu da yaptık ya, bunun eni çok geniş oldu. Arkadaşlar zaten biz şu iki tane koysak buraya yeter. Bu kadar ene gerek yok. Yani şu iki yüz ikinin enini silebilirim. Ben şu enden ikişer ikişer siliyorum. Yani şura bize yeter şu an. Şu, şuradan da aynı şekilde. Yani şu bize yeter. Bu kadar enli olmasına gerek yok. Zaten şu bir şu kısmı tekrar edecek. Ee, şu kısımları, şu kısımda ortada olacak yani. Bu kadar enli kullanmasak da olur. Evet, bu kadar arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu da şöyle yapalım. Evet.